Herkese merhaba arkadaşlar. Öğrenmesi Kolay kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz yirmi Haziran iki bin yirmide önemli bir sınava gireceksiniz. M E B'den güzel bir haber geldi. Sınav öncesi son tekrar E B A'da canlı olarak yayınlanacak. Peki bu canlı yayında ne olacak? iki bin on dokuz yılındaki çıkmış sorular L G S'ye son tekrar olması ve tüm öğrencilere ulaşması amacıyla çözülecek. Bu sınavda iki oturumdan oluşan sözel ve sayısal konulardan sorular karşımıza çıkacak. Bütün derslerin konu özetlerini, sınav taktiklerini ve örnek soru çözümlerini E B A üzerinden tekrar edeceksiniz ve sınava çok iyi bir şekilde hazırlanacağınıza eminim. Peki L G S son tekrar yayınları ne zaman başlıyor? L G S son tekrar yayınları sekiz Haziran Pazartesi gününden itibaren her gün on dört otuzda T R T E B A T V Ortaokul kanalında olacak. Bu arada videoyu arkadaşlarınıza göndererek onların da bilgilenmesini sağlayın. Bu sayede aynı saatte onlar da giriş yaparak canlı olarak E B A T V'den L G S son tekrar dersini izleyebilirler. Yardımcı olmak önemli. Herkesin bilgilenmesini sağlayalım. Ziya Selçuk'un son açıklamasına göre T R T E B A T V üzerinden yayınlanan bu dersler ile son hazırlıklarınızı tamamlayabileceksiniz. Ayrıca ders kitabının dışında herhangi bir soru sorulmayacak arkadaşlar. Bu sebeple müfredat dışına çıkmayın. Ya bunu sorarlarsa ya buradan çıkarsa diye panik yapmayın sakın. Kendi getirdiğiniz maskelerle sınava gireceksiniz. Ancak sınav sonuna kadar aynı maskeyi kullanmak zor olacağından Milli Eğitim tarafından her öğrenciye ikinci bir maske verilecek. Sınavda maske takmak zorunda değil arkadaşlar. İsterseniz maskelerinizi çıkarabileceksiniz. Evet, en çok merak edilen beş soruyu sizin için yanıtladık. Soru bir. Kimlik kartı eski olabilir mi? Arkadaşlar kimlik kartının eski veya yeni olmasının hiçbir önemi yok. İkisi de geçerli, sorun değil. Soru iki. Birinci oturum ve ikinci oturum arasında ailemle görüşebilir miyim? Hayır arkadaşlar, bu yasak. Ailenizle görüşemezsiniz. Soru üç. Çanta ile sınava girebilir miyim? Basmalı kalem kullanabilir miyim? Arkadaşlar çanta ile sınava giremezsiniz. Binaya giriş yapamazsınız. Çantayı ailenize bırakmanız gerekmektedir. Basmalı kalem kullanamazsınız. Sadece kurşun kalem olabilir. Bir ihtimal yanlışlıkla basmalı kalem götürmüş olan öğrencilerin öğretmenin inisiyatifine bağlı olarak belki izin verilebilir. Ancak siz izin verilmeyecek şekilde düşünerek kurşun kaleminizi alarak gidin. Kendinizi garantiye alın. Soru dört. Sınav kaçta bitecek? Sınav on iki ellide bitecek arkadaşlar. Soru beş. Saat bileklik küpe takabilir miyim diye soranlar olmuş. Bunlar yasak arkadaşlar. Sınıfta saat olacak duvara asılı bir şekilde ve öğretmenler size on beş dakika kala ve beş dakika kala uyaracaklar. Bu yüzden buna gerek yok. Merak ettiğiniz soruları yorum olarak sorun, cevaplayalım arkadaşlar. Şimdiden hepinize sınavda başarılar dilerim. Kendinize güvenin. Ben yapacağınıza eminim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.